Hocam Fenerbahçe'ye e, geçişi yapalım. Fenerbahçe'de de Skriniar'la ilgili ciddi temaslar içerisinde. Geçtiğimiz sezon geldi, önemli katkı sağladı. Yeniden takıma kazandırılmaya çalışılıyor. E, Skriniar geçen sezon büyük enerji vermişti. Savunmanın lideri olmuştu. Bir süre özellikle takımı tek başına adeta ayakta tutmuştu savunma anlayışıyla.
Şimdi ben biraz farklı düşünüyorum. İyi futbolcu olabilir ama benim aklımda öyle çok e, iz bırakan bir futbol, bir orada liderlik edemedi. Ama şu da var, o bölge sürekli değişti. Yani burada biraz Mourinho'yu eleştirmek lazım. E, takımın genelinde ideal on bir oluşmadı.
Hele ki savunma hattında.
Evet, sürekli değişti.
Evet.
Dolayısıyla e, savunma bölgesinde uyum çok önemli. Yani bunu kalkıp burada saatlerce anlatmanın bir anlamı yok. Çünkü takımın e, en can alıcı noktası. Şimdi şöyle örnek verelim. Daha net olsun seyircilerimize. Galatasaray'a bak. Sanchez Abdülkerim ikilisi neredeyse üç senenin tamamında ikisi oynadı. Nelson bir ara Sanchez'ten önce Nelson Abdülkerim ikisi çok başarılı oldu.
Hatta Sanchez kulübede bekledi belli bir dönem.
Sonra Sanchez geldi, Nelson bekledi ve ayrılma noktasına gitti. Ama orada bu üç kişi hiç değişmedi. Sürekli oynadı. Şimdi Fenerbahçe'ye geçen seneye bakın. Sadece savunma bölgesi değil. Takımın genelinde sürekli on birli oynandı. Yani bugün bile size sorsam yani Fenerbahçe'nin bana on birini sayın desen yani e, dört beş isimde farklı isimler söyleyebiliriz.
Sayamam. Evet.
Dolayısıyla yani Skriniar bireysel olarak yani iyi futbolcu ama ben hani orada orada daha çabuk e, iki tane futbolcu, atletik özelliği çok iyi olan iki tane futbolcuyu gözlerim aradı. Arama değil. Ama bu mevkide bu problemi çözebilir mi? Çözer. Ama hani genel şeytan avukatlığını yapıyorum. İşte Osimhen'le karşılaştınız. Değil mi?
Hocam diyor ki büyük takımlar diyor savunmayı orta sahaya kadar çıkartır. Bu nedenle de arkaya atılan toplarda aklıyla süpürecek, çabukluğuyla süpürecek stoperlere ihtiyaç var.
Ama orada da işte bir denge, bir hamle yapılıyor ya bazen.
Evet. Onu onu yakalıyor. Yani şimdi hocanın dediği gibi Çağlar, Beka, say
Evet.
Yani elli tane isim vardı.
sayabildiğin kadar Skriniar.
Yani
Yani sen yapamazsın, bu istikrarı yakalayamazsın kolay kolay.
ideal o tabii özellikle savunma bölgesi. Yani e, şimdi oyunu Alp çok güzel e, bir noktaya geldi. Oyunu evet yarı saha yiyorsunuz, yiyorsunuz ama mesela bir Samsun maçını, Eyüp maçını, Göztepe maçını iki sıfırdan iki iki oldu.
Bravo Göztepe Romulo'nun, evet evet.
Yani arkaya atılan toplarda o çabukluk özelliğiniz yoksa e, yakalanıyorsunuz ki Göztepe'nin santraforu ne? Romo, Romo.
Romulo.
Yani bu tip e, bu sene bence rekabet daha da kızışacak. E, dolayısıyla yani eğer Skriniar oynayacaksa onun yanına muhakkak çabuk, e, atletizm özellikleri çok iyi olan bir stoperin alınması gerekir diye düşünüyorum.
Siz neler söylersiniz hocam? Önce savunma hattı ile ilgili konuşacak olursak. Tabii bu arada bir kaleci de gelecek mi o da merak ediliyor.
Ben almam.
Livakovic de yollar ayrılabilir. İrfan Can Eğribayat çok sizin de beğendiğiniz bir kaleci biliyorum.
Sen e, yıllardır program yapıyoruz. Belki Şenol Hocam'la da denk gelmiştir bu söylemlerin, birlikte e, güzel yayınlar da yaptık. Ben her zaman şunu söyledim. İrfan, İrfan Can Eğribayat yerli kaleci seçeneklerinde gerçekten çok önemli bir yer teşkil eder yetenekleri açısından. Ama bir şeyi de şerh koşmuştum. İrfan Can bir maçta böyle kritik kurtarışlar yaptıktan sonra bir özgüven patlaması yaşarsa tehlike o an başlıyor demiştim. Bir altı, altı pasın içinde bir bakmışsın iki kişiye geçmeye çalışmıştır, kaptırmıştır, gol olmuştur gibi.
Risk almayı seven bir kaleci.
Ama ne oldu? Ne oldu? Livakovic gibi önemli bir transfer yaptı Fenerbahçe. Kalenin ne kadar pahalı olduğunu, Fenerbahçe'de kalıcı olmanın ne kadar değerli olduğunu çok erken idrak etti. Çünkü zekidir. Kaleciler çok zekidir aslında. Hep yanlış değerlendirilir. Fazla zekadan gelir bazı e, olaylar, gerçekleşen olaylar kaleciler adına. Ve formasının kıymetini çok iyi bildi. Livakovic'i oturttu. Hak ederek oturttu. Ha, Fenerbahçe'nin önceliği kaleci midir? Asla değildir. Kaleci transferi olduğunu asla düşünmüyorum. Kaldı ki bu iki kaleci de az önce Şenol Hocam ne dedi? Bu kadar değişen savunma dörtlüğünün arkasında siz orkestrayı yönetmesini istediğiniz bir kaleci var. Mümkün değil. Çünkü hepsi farklı farklı notalara basıyor önündeki oyuncuların. Dinlenmez onların çaldığı parça. Ama bir şey var. Sakın Onur bana kim lazım falan diye sorma. Neden? Fenerbahçe'ye iç huzur lazım. Fenerbahçe iç huzurunu sağlayamadığı sürece hocamın dediği Skriniar'ın yerine beş tane de getirsen, dünyanın en iyi golcüsünü de getirsen, dünyanın en iyi hocası senin kulübende, hocalarından bir tanesi kulübede oldu mu? Olmadı. Hem de ne zaman olmadı biliyor musun? Bu yönetime ve başkana zirvede destek veren bir camia oldu. Şu anda zirvede midir o destek? Bence değildir. Zirvede olsa imza kampanyası toplayanlar bir tarafta, e, aday olanlar bir tarafta, seçim niye bu kadar uzun alındı denilen bir tarafta. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu şu anda iç huzurdur. Fenerbahçe mutlaka, yani hocamın yanında bunları benim konuşmam e, abesle işgal, özür diliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Çünkü hocam dinamiklerini o kadar iyi biliyor ki oradan gelmiş efsane bir Şenol hocamdan bahsediyoruz.
Çok güzel bir konuya değindin.
Şenol Çorlu'dan bahsediyoruz. Hocam yanılıyorsam söyleyeyim, iç huzur.
Kesinlikle katılıyorum.
En iyi transferi Fenerbahçe'nin iç huzurdur.
Peki hocam yine sağ içinden devam edecek olursak sağ bek ve sol bek pozisyonu için Kyle Walker-Peters ismi çok fazla gündeme geliyor.
Tamam. Güzel isimler
Şimdi Osayi Samuel gittikten sonra Mert de e, zaman zaman sağ bekte iyi performanslar gösterdi. Her iki pozisyonda da oynayacak o bölge için e, Fenerbahçe'de sizce de önemli bir isim lazım mı?
kesinlikle lazım. Çünkü Mert'i sağ bek oynattınız, sol bek oynattınız. Hocam yanılıyor muyum? Stoper oynattınız. Ve Mert Yerli oyuncu bazında geçtiğimiz sezon en iyi gelişim sağlayan oyuncudur.
Bir geniş Fenerbahçe'nin listesini de rica edelim.
Tabii ona da bakalım. Ee, ama heybesine, heybesine çok önemli şeyler koydu.
Geniş kadroyu.
Ne koydu? Mert Müldür bir kere ön tarafa daha çok destek verdi. Adam eksiltmeye başladı, gol atmaya başladı.
İyi profesyonel.
Bunları geliştirdi. Bir teknik adam için hocam önemli bir e, şey değil midir? Rahatlık değil midir? Bu oyuncu üç pozisyonda da oynatıyorsunuz ve üç pozisyonda da birbirine çok yakın size performans veriyor. Çok önemlidir. Ha, eksiklik yok mu? Tabii ki eksik. Levent'ten istediğiniz kadar faydalanamadınız. Yusuf, bak Yusuf'a teklifler olduğunu duyuyorum. Ben e, Fener, ben Fenerbahçe yönetiminin e, yerinde olsam Yusuf'u eğer Mourinho Hoca'yla özel bir toplantı yaparım.
Ciddi biçimde var.
Geçen sene bu adamın çıkmasındaki en büyük sebep sensen ki odur. Hakkını teslim edelim ama kusura bakma. Kısmen kaybedilmesindeki en büyük sebep de sensin hocam.
Çünkü bir arada oynatmadı.
Evet, bu, bu çocuğa aynı şekilde davranacaksan bırak biz bunu para ederken, taliplisi varken satalım. Öyle değil midir hocam?
Bir Bo- Bologna bir dedikodusu var.
Fayda maliyet.
Bologna.
Var, var, var. Çok ciddi.
Haberimizi biraz sonra gireceğiz. Var. Evet, ciddi bir.
Ha, çok ciddi. Onun için e, Fenerbahçe kim kalacak, kim gideceği belirledikten sonra e, birkaç pozisyon haricinde bence hemen hemen her pozisyona ilk on bir ve kulübedeki alternatif oyuncu olarak transfer yapması gerekiyor.
Hocam size de tek tek isimleri buradan sorayım. Mesela Asensio'yu teknik direktör Mourinho da çok istiyor. Önemli özel bir oyuncu. Onun üzerinde ısrarla duruluyor. Ee, Amrabat'ı satış listesine koyuyor Sarı Lacivertliler ve savunma hattı. Neler söylersiniz? Sizin görüşleriniz neler?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Yani kanat beklerinde oynayacak, e, sağda ve solda oynayacak futbolcuların iki sene evvel e, Ferdi ve Osayi Samuel'in oyun o etkiyi yaratması lazım. Geçen sene maalesef oynayan Mert de e, sol tarafta Oosterwolde oynadı zaman
Oosterwolde
Ki o bir sakatlık
sanki sakat
sakatlanmadan
yaşamasa iyiydi değil mi?
sakatlandı.
en iyi döneminde.
Evet.
Çok iyi bir süreci.
E, yani bu etkiyi oyun içinde yaratamadılar. E, kapanan defanslara karşı arkadan e, kanatlardan getirdiğiniz toplarla hücumu çoğaltıyorsunuz. Hücum zenginliğini çoğaltıyorsunuz. E, yani geçen sene Mourinho maalesef e, bu etkiyi yani yaratamadı. Oyun olarak da yaratamadı. Şimdi biz genellikle futbolcular üzerinden konuşuyoruz ama sonuçta e, Alp'in söylediği o stresli ortam, iç huzur bence bütün futbolcuların performansını olumsuz etkiliyor. Yani çok tecrübeli dediğimiz Dzeko ve e, Fred bile bunlardan çok olumsuz etkilendi. Şimdi bu kamuoyunun beklemiş olduğu bir e, oyun anlayışı var.
Ve maalesef geçen sene bu oyun anlayışı, size ben bir veya birkaç tane maç söyleyebilirim. Onun dışında bir istikrarlı bir şekilde sergilenmedi. Şimdi bu isimler e, da, yani zaten resmi olarak açıklanmadı. Resmi olarak açıklanan bir tek John Duran var. E, bu isimler çok resmi olarak açıklanmadı. Ama tercih edilmesinin sebebi bence bu kanat beklerinde oynayan bu futbolcuların e, oyun içerisinde bu e, bindirmeleri, bu pozitif hücumu yapabilecekler mi? Ne kadar yapabilirler? Onun için de e, Mourinho'nun kararı, Mourinho'nun tercihi çok çok önemli. Şimdi biz bunları yani bir veya birkaç kere seyrettik. Yani çok bende iz bırakan futbolcular değil. Ama siz kefil olup da buraya getiriyorsanız yani muhakkak oyun şablonunuza, oyun şeklinize uyan futbolcular olması lazım. Ama biz bunu hep gene söylüyorum. Yani biz bunu maalesef geçen sene Mourinho'dan göremedik. Ya da istikrarlı bir şekilde sürekli göremedik.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani zaten zaten sıkıntılardan bir tanesi de bu.
Ve çok net.
Yoksa Fenerbahçe'nin formasını giymiş her futbolcu çok değerli, çok iyi futbolcu. Ama buranın iç yapısı çok daha farklı. Yani Dzeko bile, Tadic bile geçen sene biliyorsunuz daha sezon bitmeden kaçarcasına gittiler. Öyle bir stresli ortam var ki yani maça çıkmak istemediler. Bir kere bu ortamı yani başta Mourinho olmak üzere ve yönetim olmak üzere bu ortamı pozitif hale çevirmeleri lazım. Bu futbolcunun üzerindeki bu kadar stresi özellikle ilerleyen haftalarda, oyun da ortaya çıkmadığı vakit ilerleyen haftalarda bu stresi bir şekilde teknik anlamda kaldırmaları lazım ki futbolcu rahat etsin ve iyi top oynasın. Sıkıntı bu.
Hocam kısaca En-Nesyri sizce faydalı olabilir mi?
Ya En-Nesyri bence iyi santrafor. Ama şimdi bu forveti düşünürken tek santrafor olarak değil. Yani sağ ve sağ ve sol tarafını da iyi düşünmeniz lazım.
Yeter mi diyeceğiz değil mi?
Çünkü En-Nesyri hava hakimiyeti iyi olan bir futbolcu. Yani son vuruşlarda özellikle rakip takım ceza sahasında son vuruşlarda olan futbolcu. Ama siz buna ne kadar top getiriyorsunuz? Kanatlarda oynayan, hemen arkasında oynayan. Yani e, forveti tek başına düşünmeyin. Yani bir kenarlarda oynayan, bir iki ve arkasında oynayan futbolcunun uyumu şeklinde düşünürseniz daha rahat hareket eder. Daha çok gol pozisyonuna sokarsanız ben El, En-Nesyri'nin e, başarılı olacağına inanıyorum ki bugün de bir haber okudum. Bayağı da bir kilo vermiş herhalde. Dolayısıyla bunlar e, güzel şeyler ama bir de şu var, gene, gene oraya bağlayacağım. El Nesri'nin de üzerindeki olumsuz baskıyı bir şekilde kaldırmanız lazım. Diğer futbolcularda olduğu gibi. Yani burada hakikaten e, Mourinho'nun, başta Mourinho'nun kamuoyuyla kuracağı iletişim, futbolcuyla kuracağı iletişimin çok pozitif olması lazım. Bu lider, bu e, bu stresli ortamı yönetecek bir lidere ihtiyaç var.
Bu da Mourinho'dan başka, hem futbol aklı olarak hem de kariyer ve tecrübe olarak Mourinho'dan başkası değil. Onun için Mourinho'ya, yani yönetimin de bizzat e, bu ortamı yönetmesi için e, ona destek olması lazım. Çünkü yani Fenerbahçe şu ortam, e, şu durumda on bir yıldır şampiyon olamayan bir e, camia ve hemen Eylül'de başlayacak olan bir kongre. Daha bu transferler biter bitmez kongre heyecanı yaşayacak. Ve bu kongre maalesef futbol takımını olumsuz etkiler. Onun için bu süreçte alacağı neticeler çok çok önemli. Dolayısıyla yani Fenerbahçe e, özellikle saha içini çok başarılı yönetmesi için başta e, Mourinho, yani özellikle söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, Mourinho'nun hal ve davranışları, söylemi, vereceği mesajlar, futbolcuyla kuracağı iletişim. E, hatta şöyle laflar duyuyoruz, futbolcu Mourinho'yu sevmiyor gibi. Yani çok ekstrem şeyler duyuyoruz. Bu tip, bu tip dedikoduların bile olmaması lazım. Dolayısıyla burada e, en önemli e, faktör, en önemli kişi bence Mourinho. Ne kadar bu stresi ve futbolcuları başarılı yönetirse Fenerbahçe'nin bu sene oyunun o kadar pozitif olacağını düşünüyorum.